Herkese merhaba, ben Sobat AUV Team'den Mehmet Dinçer. Bugün aracımızın hareket kabiliyet ve sızdırmazlık videosunu çekeceğiz. Öncelikle aracımızın sızdırmazlık testiyle başlayalım. Aynı zamanda acil durdurma butonu olarak kullandığımız buton yardımıyla aracımızı çalıştırıyoruz. Aracımızı suya bırakıyoruz. Aracın civata boşluklarında olan baloncukların çıkmasını bekliyoruz. Görüldüğü gibi herhangi bir sızdırmazlık olmadığını görüyoruz. Aracımızı yeniden dışarı alıyoruz. Şimdi sırada ise aracın hareket kabiliyeti test videosunu çekeceğiz. Aracımızı yeniden çalıştırıyoruz. Arkadaşımız aracı suya konumlandırıyor. Ve aracın bilgisayarın çalışmasını bekliyoruz. Aracın motorları çalıştı. Araç havuzu taramaya başladı. Araç hedefi tespit etti ve konumlandı. Belli bir süre hedefte konumlanıyor. Yeniden su yüzeyine çıkıyor. Arkadaşımız robotu alıp yeniden bize getirecek.